Başak Demirtaş, Selahattin'in cezaevi sürecinin bu kadar uzayabileceğini hiç tahmin etmemiştim. Edirne cezaevinde bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın basın danışmanı Zınar Karavil tarafından yazılan Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi adlı kitap için Diyarbakır'da imza günü ve söyleşi düzenlendi. Başak Demirtaş, eşi Selahattin Demirtaş'ın cezaevi sürecinin bu kadar uzayabileceğini hiç tahmin etmediklerini belirterek, ama az kaldı, çıkacak, dedi. Zınar Karavil ise, Demirtaş, yaz deyince yazılır. Biliyorsunuz daha önce de partinin aldığı karar ile Demirtaş'ın, destekleyin, dediği bir adayı halk destekledi. Bu nedenle beni cesaretlendirdi ve ben de yazdım diye konuştu. Adaletsizliğe, zorbalığa karşı süreç devam ediyor. Zınar Karavil'in yazdığı Demirtaş'ın Beyaz Sandalyesi adlı kitap için Diyarbakır Dicle Fırat Kültür Derneği'nde söyleşi ve imza günü düzenlendi. Etkinlikte Başak Demirtaş, Zınar Karavil ve Demirtaş'ın avukatlarından Mahsuni Karaman soruları yanıtladı. Başak Demirtaş, kitabın kahramanının halkın bizzat kendisi olduğunu, özgürlük ve demokrasi mücadelesinin hem yürütücüsü hem sahibinin halk olduğunu belirterek şunları söyledi. Dolayısıyla bu mücadelede emek sarf eden, mücadeleyi yürüten halka özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bu tür mücadelelerle bazı sembol isimler daha görünür hal alıyor. Belki bu kitapta da halka mal olmuş sembol bir isim anlatılıyor ama aslında bu sembol isim üzerinden aslında halkın mücadelesi, halkın tarihi bir dönemde kendi değerlerine nasıl sahip çıktığı anlatılıyor. Bu yüzden çok kıymetli bence. Söz uçar yazı kalır misali, halkın bu mücadelesinin tarihe not düşülmesi gerekiyor. Bence Zınar arkadaşımız bunun üstesinden başarıyla geldi. Onu tebrik ediyorum. Başta HDP olmak üzere avukatlarımızın, binlerce dostumuzun kararlı duruşu ve büyük bir özveri ve cesaret ile yürütülen bir süreç var. O adaletsizliğe, zorbalığa karşı hem hukuki anlamda hem siyasi anlamda bu süreç devam ediyor. Kitabın içindeki bazı yerler bana da sürpriz oldu. Başak Demirtaş, on binlerce isimsiz kahramanları olduğunu, onlara da teşekkür etmek istediğini dile getirerek, bu kitabın cezaevlerinde 10 yıllardır onurlu duruşu ve direnişiyle destan yazan binlerce siyasi tutsağa armağan olduğunu düşünüyorum. Buradan onlara binlerce kez selam olsun. Kitabın içindeki bazı yerler bana da çok sürpriz oldu. Hüzünlendiğim, duygulandığım ve ağladığım bölümler oldu, diye konuştu. Selahattin'in bu kadar uzun süre cezaevinde kalacağını tahmin etmemiştim.
Başak Demirtaş, 4 Kasım 2016'da gözaltına alınarak tutuklanan eşi Selahattin Demirtaş'ın cezaevi sürecinin bu kadar uzayabileceğini tahmin edip etmediği ile ilgili bir soru üzerine şu yanıtı verdi: "Sürecin bu kadar uzun süreceğini hiç tahmin etmemiştim. Biliyorsunuz onların gözaltına alınmasından sonra HDP'ye yönelik toplu bir baskı ve zulüm başladı. Bu nedenle ben Selahattin'in bu kadar uzun süre içeride kalacağını hiç tahmin etmemiştim ama az kaldı." Karaman, altılı masanın yarattığı heyecanın 10 katını Demirtaş sandalyesi ile yaratıyor. Demirtaş'ın avukatı Mahsuni Karaman ise, Zınar Karavil'in Demirtaş'ın bir nevi kara kutusu olduğunu ancak çözülmesi zor olan bir kara kutu olduğunu söyledi. Son dönemde muhalefet partilerinin oluşturduğu altılı masadan söz eden Karaman, altı liderin olduğu masanın yarattığı heyecanın 10 katını Demirtaş sandalyesi ile yaratıyor, dedi. Karavil, halk Demirtaş'ın sandalyesini koruyor. Zınar Karavil de Demirtaş'ın doğup büyüdüğü sokaklarda olduklarını ve kısa sürede kendisinin de gelip burada gezeceğini umduğunu söyledi. Karavil, kitap fikrini Demirtaş'a ilettiğimde bana yaz dedi. Demirtaş, yaz deyince yazılır. Biliyorsunuz daha önce de partinin aldığı karar ile Demirtaş'ın destekleyin dediği bir adayı halk destekledi. Bu nedenle beni cesaretlendirdi ve ben de yazdım. İsim önerisi de Sırrı Süreyya Önder'den geldi, onu kıramazdım diye konuştu. Demirtaş'ın siyaset yapmaya devam ettiğini ve siyasetteki ağırlığının sürdüğünü vurgulayan Karavil, Demirtaş'ın sandalyesi bu kadar saldırıya rağmen devrilmiyorsa onun ağırlığı ve halkın sandalyesine sahip çıkmasındandır. Bu halk Demirtaş'ın sandalyesini koruyor. Demirtaş cezaevinden çıktıktan sonra ne yapacağına halk karar verir dedi. Tutuklu bulunduğu Edirne F tipi cezaevinden Bir Gün gazetesinin sorularını yazılı olarak yanıtlayan Demirtaş, Türkiye'nin dış politikasını Kürtlere karşıtlık üzerinden oluşturduğunu savunarak şunları söyledi: "Dış politika uzun süredir vizyondan, stratejik plandan yoksun kalmış durumdadır. Türkiye, bölgesinde ve uluslararası alanda kredisini, itibarını ve etki gücünü sıfırlamış bir ülke konumundadır artık. Kürt fobisi ve Kürt karşıtlığı Türkiye'yi dış politikada edilgen kıldı" diye konuştu. Demirtaş, şunları söyledi: "Oysa Türkiye özellikle Rojava ile stratejik ittifak yapabilseydi, Suriye barış görüşmeleri Cenevre'de, Astana'da, Soçi'de değil Ankara'da yapılabilirdi. Çözüm süreci başarılı olsa ve Adalet ve Kalkınma Partisi bu süreci elinin tersiyle itmeseydi büyük ihtimalle böyle de olacaktı. Biz HDP olarak hep bunun için uğraştık.
Ama gelinen noktayı görüyorsunuz işte. Amerika Birleşik Devletleri ve Rus askerlerinin Rojava'da ne işi var sorusunun cevabı şudur: Türkiye olarak siz orada olmayı kabul etmediğiniz için, Kürtlerle ittifak yerine Nusra VB ile ittifak yapmayı tercih ettiğiniz için varlar. Ancak her şeye rağmen yeni köprüler kurmak, yeni kapılar açmak için çabalamaya devam etmeliyiz. Demirtaş, HDP'nin kongre sürecine yönelik olarak da, kongre zemini aynı zamanda eksiklik ve hatalarımızla samimi bir yüzleşme ve doğru pratiği örgütleme fırsatıdır bizler için. Kongrede eş genel başkanlık kurumu dahil, her düzeyde yenilenme olabilir. Hepimiz buna açık olacağız, ifadelerini kullandı.